Hayırdır inşallah Hamiyet Hanım. Ne o, bir şey mi oldu?
Aa, aşk olsun Yılmaz Bey. Bir şey olmadan ben seni arayamaz mıyım yani?
Yok canım, onu demedim. Daha konaktan çıkalı yarım saat olmadı da merak ettim arayınca.
O zaman ben seni rahatsız etmeyeyim. Sen bak işine.
Yani şimdi ben öyle mi dedim? Ne bu yeni gelin nazlanmaları falan?
Artık naz da yapamıyoruz değil mi?
Allah daha nice 40 yıllar nasip etsin sultanım.
İnşallah Yılmaz Beyciğim.
Ha söyle bakayım, ne diyordun sen?
Koskoca yazı geçirdik. Şu konaktan dışarıya burnumuzu çıkaramadık telaştan. Sonbaharda geldi çattı bak. Eskiden ne kadar güzel gezerdik, bir yerlere giderdik, yemek yerdik. Bakıyorum bu adetler unutuldu. Ha? Diyorum ki eğer boşsan şöyle bir çıkalım mı?
Sen emret yeter ki. Hemen birilerini yollayıp aldırıyorum seni.
Sağ ol. Ay ne kadar değişti, ne kadar büyüdü buralar. Her gün yeni bir yer açılıyor. Çok da kalabalık. Yerlisi, yabancısı, bir sürü turist.
İstanbul 2010 kültür başkenti oldu ya. O gün bugündür memlekete akın akın turist geliyor.
Aman gelsinler. Esnafın yüzü gülüyor.
Hanım, sen beni herhalde buraya ülkenin ekonomik durumunu tartışmaya, konuşmaya çağırmadın. Hadi şu ağzındaki baklayı çıkart bakayım.
Yılmaz Bey, ne kadar iyi tanıyorsun beni.
Kolay mı? 40 yıl bu ha. Seni dinliyorum, söyle bakayım.
Aslına bakarsan Yusuf'u takıyorum kafama. Bak kıza düğün yapacağız. Ama o bekar. Sence Yusuf'un evlenme yaşı gelmedi mi daha?
Yusuf deli bir oğlan. Biraz da çapkın. Ama o gerçek aşkı arıyor hanım. Ben eminim mutlaka günün birinde bulacak. Bulduğu zaman da onu hiç bırakmayacak.
Ya yanlış birini seçerse Yılmaz Bey?
Yanlış mı? Kime göre yanlış?
Yılmaz Bey, oğlumuz yakışıklı, aslan gibi bir çocuk. Mal mülk de var. Etrafta da o kadar edepsiz, arsız var. Gülsüm'le yaşadığımız günleri unuttun galiba. Kendi gitti, emaneti kaldı. Böyle ailenin içine hop diye birini de alamayız.
Bak Betül de gitti bu sabah.
Nasıl gitti?
Bilmem. Oğlan apar topar gönderdi.
Sizin bir yanlışınız var Hamiyet Hanım. Yusuf hiç öyle bir şey yapmaz.
Yapmazdı. Ama yaptı. Yılmaz Bey. Bak şuraya yazıyorum. Bu oğlanın gönlüne bir ateş düştü.
Ateş düştüyse iyi ya işte. Daha ne istiyorsun?
İyi. İyi de iyi mi kötü mü anlayalım, ondan sonra karar verelim istersen. Bak ne diyorum. Sen şöyle erkek erkeğe bir konuşsana.
Seni rahatlatacaksa hiç merak etme. İlk fırsatta konuşacağım hanım.
Geldim baba, geldim.
Neredesin be oğlum? Gel otur bakalım şöyle. Biliyor musun uzun zamandır seninle şöyle bir baba oğul sohbet etmedik ha?
Etmedik vallahi.
Kahvelerimizi de söyledik, şimdi geliyor.
Buyur baba.
Yo öyle sohbet edelim dedim, o kadar. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun beyim.
Sağ ol Pınar.
Afiyet olsun. Sultan abla ne zaman isterseniz yemeğe geçebiliriz dedi.
Tamam kızım.
Baba?
Betül gitmiş ha, doğru mu? Yoksa bir kusurumuz mu oldu?
Yok baba, estağfurullah. Sadece gitmesi gerekiyordu, gitti.
Demek sen de istedin. <laughs> Yüreğin soğumuş ki kıza kal dememişsin. Oysa o kalmaya çok hevesli görünüyordu.
Artık çok geç baba. Ben o defteri kapatalı yıllar oldu. Eski açmanın ikimize de faydası olmayacaktı.
Gerçekten sebep bu mu Yusuf? Sevgin mi köreldi, yoksa başka bir ateş mi sardı yüreğini?
Baba, ben seni hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum.
Herkes böyle söyler oğlum. Ama bak, dünyada herkesin gönlünün mutlaka bir eşi vardır, bunu unutma.
Yok baba. Ben evlenemem şimdi.
Ne yani, yalnız başına mı yaşayacaksın?
Baba şöyle etrafına bir baksana. Bir sürü insan var. Hepsi de Hancıoğlu soyadının şanına geliyor. Paraya, güce, mevkiye. Şimdi ben bunu bile bile kiminle evleneyim?
Ömrünü geçireceğin insana güvenmen lazım. Ben kimseye güvenmiyorum ki. Baba, karşıma böyle bir insan çıkıncaya kadar hayat arkadaşım olmayacak demek ki.
Anladım seni oğlum, anladım.
Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Peki.
Beyler acıkmadınız mı daha? Vallahi benim karnım zil çalıyor.
Ben geliyorum anne.
Bir tane oğlum benim.
Hasan'la Mehmet neredeler?
Mehmet Nevşehir'e gitmiş. Hasan da gelmedi daha. Neyse sen onu bırak da. Konuştun mu oğlanla? Kimmiş kız? Var mı öyle biri?
Gözünüz aydın Hamiyet Hanım. Oğlunuzun gönlünde öyle bir kız falan yok.
Gözüm mü aydın? Bu ne biçim konuşma Yılmaz Bey? Ben ailemize layık bir kız bulmaya çalışıyorum. Yoksa oğlanı kıskandığımdan falan değil yani.
O zaman daha çok bekleyeceksin Hamiyet Hanım. Çünkü oğlunuzun henüz evlenmeye de pek niyeti yok.
İyi.
Babacığım.
Ah, iyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar babacığım.
Geç yavrum.